TCDD'de yaşanan şu, biliyorsunuz TCDD 2013 yılında serbestleştirme yasası çıktı. Yani TCDD ikiye bölündü. TCDD taşımacılık ve TCDD diye. TCDD Taşımacılık AŞ'nin esas görevi yük ve yolcu taşımacılığı yapmaktır. 2017'de fiilen bu durum faaliyete geçti. Burada esas olan şey tekel olma özelliğini kaldırmaktı. Demiryollarının tekel olma özelliğini ve bu da sağlandı. Yük taşımacılığına özel şirketler de girdiler. Ama henüz yolcu taşımacılığında özel şirket ya da şahıs tren işletemiyor. Durum bu. Daha sonra bu sene ise 2021 yılı Cumhurbaşkanlığı programında TCDD'nin kamu iktisadi teşebbüsü olma özelliğinin değiştirilerek TCDD ana statüsünün tekrar değiştirileceği gündeme geldi.
Cumhurbaşkanlığı programında yer aldı bu, değil mi? 2021 yılı.
Tabii Ekim ayındaki resmi gazetede yayınlandı. Cumhurbaşkanlığı programında yer aldı. Daha sonra Ulaştırma Bakanlığı'nın da programında yer aldı. Ve daha sonra bunun TCDD Genel Müdürlüğü tarafından da bir komisyon eliyle yürütüldüğü, TÜSİAD'a bağlı TÜSİED diye bir yan kuruluş tarafından bir hazırlık yapıldığı, buna yönelik slaytlar ortaya çıktı. Biz de buna yönelik, bu slaytlara yönelik sendikamız görüşlerini açıkladık. Buna ilişkin web sitemizde yayınladığımız görüşler var. Burada yapılmak istenen şu: kamu iktisadi teşebbüsü olma özelliğimiz ortadan kaldırılıyor. Demiryolları 5-6 tane şirketten oluşan bir holdingleşmeye, ticaret kanununa bağlı bir holding statüsüne dönüştürülmeye çalışılıyor. Şimdi bu böyle olduğu zaman buna TCDD'de değişim, dönüşüm, yeniden yapılanma adı veriyorlar. Oysa ki bu özelleştirmenin ta kendisidir.